Bugün mutluyum inşallah abi Necmi aramaz ama. Hay şansımı sikim. Alo. Alo. Efendim Necmi abi. Cafer borcunu ödemen için son saatlerin ödemez isen kapına dayanırım. Abi param yok sonraki gün ödeyeyim. Kapattı. O benim kapıma dayanırsa biz de karşılık veririz.
Atalarımız ne demiş? Damyon gir, unkey, unkey.
Cafer. Cafer parayı ver vermez isen birazdan ambulans ile yol alacaksın. Artık o her şeye muhtaç Cafer yok karşında. Ambulans gelmeden önce ecelin gelecek Necmi.